Nefsin ilahlığını Allah'ı kabul edenler, Allah'ın ilahlığını kabul edenler, nefsin ilahlığını kabul etmezler. Nefsin Rablığını, Rab oluşunu kabul etmezler. Onun için la ilahe demeden kimse illallah diyemez. Gerçekten bazen şaşırıyorum. Gerçekten çok şaşırıyorum. İnsan nasıl nefsini Allah'a şirk koşabiliyor? Allah'ın huzurunda nasıl ben diyebiliyor? Görüyoruz ve bunun şahidiyiz. Allah'ı kabul etmiyor, nefsinin ilahlığını kabul ediyor. Yani Subhanallah diyorsun. İnsan kendini neden böyle ateşe atıyor? Niye ateşe atıyor? Yani o kendisine ait hiçbir şeyin olmadığını bilmiyor mu? Allah'ın onu yarattığını bilmiyor mu? Öleceğini bilmiyor mu? Huzura çıkacağını bilmiyor mu? Biliyor. Öyle buyuruyordu, onlar Allah'ın her anda onları gördüğünü, işittiğini bilmiyorlar mı? Nasıl böyle yapıyorlar? Nasıl böyle davranıyorlar? Nasıl böyle konuşuyorlar? Allah, evet, mühlet verir. Mühlet veriyor. Niye mühlet veriyor? Öyle buyuruyor. Belki tövbe ederler, belki dönerler, belki takva sahibi olurlar, belki iman ederler, belki insan olmayı kabul ederler diye Allah mühlet veriyor. Ama bilmemiz lazım, Allah mühlet verir ama ihmal etmez.